Hı. Hı.
Hadi bakalım Gürol, uyan.
Nyam nyam. Günaydın Thanos amca. Günaydın amca.
Vay be Gürol, ne kadar uzun zaman geçti. Şuna baksana, ne kadar da büyüdün.
Aynen öyle. Bayağı bir büyüdün. Bizim ellerimizde büyüdün sen.
Bakalım acaba bugün kimler yorum atmış? Ahmet demiş ki Gürol Tombiş'i trolle demiş. Tamamdır Ahmet, merak etme, trolleyeceğim. Toklu da demiş ki canım abim seni çok seviyorum demiş. Ya ben de sizi çok seviyorum. Eğer sizin de böyle yorumlarınızın gözükmesini istiyorsanız sizler de hemen şimdi videoya like atıp yorum atmayı unutmayın.
Hadi bakalım, bugün senin için çok önemli bir gün. Uyanman gerekiyor, kahvaltı etmen gerekiyor. Bugün çok yemek ye, çok iyi yemekler ye ki bugün güzelce bütün görevleri geç.
Nasıl yani Thanos amca? Anlamadım ki dediğini.
Birazdan görürsün. Hadi gel bakalım. Sana şimdi Squid Game kurabiyesi vereceğim. Birazcık karnını doyurman gerekiyor.
Tamamdır Thanos amca. Allah Allah ya. Bugün acaba ne olacak çok merak ettim.
Çok soru sorma evlat, göreceksin zaten birazdan. Haydi bakalım, Thanos amcan sana çok güzel kurabiyeler hazırladı.
Aa, tamamdır. Thanos amca kurabiye mi hazırladın?
Evet, al bakalım bu kurabiyeleri ye evlat. Ne kadar çok yersen o kadar iyi. Bugün de işte kalman lazım. Kuvvetli olman lazım.
Ne dediğinizi anlamadım ama neyse göreceğiz bakalım ne olacağını. Nyam, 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 nyam. Hmm, Thanos amca ellerine sağlık. Gerçekten de çok leziz olmuş.
<laughs> Ben bu Squid Game kurabiyesini yapmakta üstüme yok ya.
Nyam, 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 nyam. Gerçekten de çok güzel ya.
Oyuncuların dikkatine, oyuncuların dikkatine. Yeni oyunumuz birazdan başlamak üzere.
Aa, oyun başlıyor.
Of ya Thanos amca, amca beni burada bırakacaksınız yine. Benim canım çok sıkılacak ya. Beni de bir gün oyuna alın ya. Benim yaşım küçük değil. Ben artık çok büyüdüm. Bak ben de artık Squid Game oyunlarını oynayabilirim.
Merak etme, zaten bugün oynayacaksın. Neyse bakalım, hadi bizim gitme vaktimiz geldi. Görüşürüz.
Hadi bakalım evlat, görüşürüz. Dediğim gibi görevleri yapmayı unutma.
Ne görevi, neyden bahsediyorsunuz siz ya? Anlamadım ben. Of ya gittiler. Oo, benim canım sıkılıyor. Bütün gün Thanos amca ile diğer amcam habire oyuna gidiyorlar. Ama beni ise almıyorlar. Nedenmiş? Yaşım küçükmüş. Ama benim yaşım küçük değil ki. Ben bayağı bir büyüdüm. Artık Squid Game oyunlarını bence oynayabilirim.
Hey Gürol, uyandın mı bakalım?
Aa, merhaba Squid Game askeri. Ne oldu? Bir şey mi oldu yoksa?
Seni oyuna götürüyoruz. Bugün hayatındaki ilk oyunu oynayacaksın.
Nasıl yani? Yaşasın! Squid Game oyununu oynayacağım öyle mi?
Aynen öyle. Hadi gel bakalım gidiyoruz.
Yaşasın be yaşasın. Her zaman her gün bu oyun oynamak istiyordum. Oyun oynamak istiyordum. Ve sonunda Squid Game oyunlarını oynayacağım, öyle değil mi?
Normal Squid Game oyunlarını oynamayacaksın. Çocuklara özel yapılan Squid Game oyunu oynayacaksın. Eğer o oyunların hepsini geçersen sonunda sana çok özel bir hediye vereceğiz.
Vay canına. Demek ki bu farklı bir Squid Game oyunu, öyle mi? Vay be. Çok heyecanlandım gerçekten. Her zaman hep hayalim buradan çıkmaktı.
Hadi gel bakalım gidiyoruz.
Gidelim bakalım. Vay be, burayı ilk defa görüyorum. Ne kadar da güzelmiş burası be.
<laughs> Hadi bakalım, merak etme. Çok eğleneceksin. Ama bütün oyunları geçersen sana söylediğim gibi sonunda çok güzel bir hediye var. Bütün oyunları geç.
Tamamdır Squid Game askeri. Geçeceğim, merak etme.
Hadi gel bakalım içeri gir ve orada senin bir arkadaşın olacak. Arkadaşına merhaba de.
Ha? Aa, merhaba.
Merhaba, benim adım Gökçe. Peki ya senin adın ne?
Benim adım da Gürol. Tanışma memnun oldum. Demek ki sen de Squid Game'de büyüdün, öyle mi?
Imm, evet, ben de Squid Game'de büyüdüm. Şimdi de oyun oynayacakmışız.
Evet, oyun oynayacakmışız. Bu Squid Game çocuklara özel bir Squid Game'miş. Anlamadım vallahi.
Imm, ben de çok anlamadım. Aslına bakarsan oyunu da anlamadım.
Neyse neyse merak etme. Beraber geçeriz biz seninle. Ben sana yardım ederim Gökçe.
Hı hı, teşekkür ederim. Gerçekten çok naziksin.
Hadi bakalım o zaman oyunumuz başlıyor. İlk soru. Bu ekranda görmüş olduğunuz oyuncunun numarası kaçtır?
Ha, bir dakika. Ben bu Squid Game karakterini biliyorum. E, şey ismin Gökçe'ydi değil mi?
Imm, evet, benim adım Gökçe.
Gökçe, ben bunun ismini bilmiyorum ama numarasını biliyordum galiba. E, şey numarası iki yüz yetmiş dokuz muydu acaba? Yoksa bir mi? Yoksa dört yüz elli altı mıydı? Of ya, kafam karıştı. E, sen biliyor musun?
Imm, acaba dört yüz elli altı olabilir mi?
Hmm, ben de dört yüz elli altı diye hatırlıyorum. Vallahi unuttum.
Hadi bakalım süreniz daralıyor. Tam otuz saniyeniz kaldı. Tik tak tik tak. Eğer oyunu geçemezseniz oyundan elenirsiniz.
Of, oyundan eğlenmek istemiyorum. E, Gökçe, Gökçe, e, bence dört yüz elli altı. Ben dört yüz elli altı diyorum.
Iıı, ben de dört yüz elli altı demek istiyorum.
Tamam o zaman dört yüz elli altıyı seçiyorum Gökçe. E, düğmeye bastım. Cevabım dört yüz elli altı.
Oyun başarılı bir şekilde geçildi. İlk soru doğru.
Yaşasın, yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> İkimiz başardık.
<chuckles> Başardık.
İkimiz başardık Gökçe.
Elbette ki ikimiz başardık. Umarım diğer oyunları da birlikte başarırız.
Ve şimdi sıra geldi ikinci soruya. Bu ekranda görmüş olduğunuz resimdeki kişinin adı nedir?
Aa, ben tanıyorum, ben tanıyorum, ben tanıyorum.
Yaşasın, ben de tanıyorum.
Bu benim amcam, biliyor musun Gökçe? Ben küçükken beni buraya getirmişler. Beni sahiplendi ve büyüttü. Adı da Thanos.
Evet, Thanos amcayı biliyorum. Gerçekten çok iyidir.
<laughs> Evet, o benim amcam, o benim. Tabii ki de Thanos. Squid Game askeri, ben cevabımı verdim. Cevap Thanos. Düğmeye şöyle bastım.
Cevap doğru. İkinci soruda başarılı bir şekilde geçildi.
Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs> Gökçe bak gördün mü?
<chuckles>
Bütün hepsini yapıyoruz.
Evet, ikimiz başarıyoruz.
Evet bakalım çocuklar, şimdi son soruya geldik. Eğer bunu başarılı bir şekilde geçerseniz diğer bölüme geçmeye hak kazanacaksınız.
Yaşasın, yaşasın. Gökçe beraber geçeceğiz, merak etme.
Umarım geçebiliriz Gürol. Çok emin değilim.
Hadi bakalım soruyu soruyorum. Sizce Squid Game'de kaç tane oyuncu vardır?
Squid Game'de kaç tane oyuncu vardır? Bakalım sorular neymiş? Birisinde iki yüz elli yazıyor. Diğerinde sekiz yüz elli, diğerinde ise dört yüz elli altı. Hmm, acaba iki yüz elli mi ya? Sence Gökçe?
Hımm, iki yüz elli değildir ya. dört yüz elli altı olabilir mi?
Ee, ben de öyle düşünüyorum. Aslında dört yüz elli altı olabilir çünkü sekiz yüz elli kişi yok. Ben her gün görüyorum. Aslında dört yüz elli altı bence normal. Ben dört yüz elli altı diyorum.
O zaman harika. Ben de dört yüz elli altı diyorum.
Tamam, düğmeye basıyorum. Cevabımız dört yüz elli altı.
Başarılar. Soruların hepsini başarılı bir şekilde geçtiniz. Diğer oyuna geçmeye hak kazandınız.
Woohoo! Yaşasın Gökçe.
Harika. <chuckles>
Hadi bakalım o zaman çocuklar, şimdi diğer oyuna geçiyoruz.
Vay canına, diğer oyuna geçiyoruz. Gel bakalım Gökçe. Burası neresi?
Burada resim yapacaksınız. Eğer resimleri doğru yaparsanız bölümü geçersiniz. Gel bakalım Gürol, bu senin kalemin. Al bakalım Gökçe, bu da senin kalemin.
Hadi bakalım Gökçe. Resimleri yapmaya başlayalım. Peki Squid Game askeri ne resmi yapacağız?
Ne resim yapacaksınız hemen söylüyorum. Squid Game bebeğini yapacaksınız.
Squid Game bebeği. Tamamdır, ben başlıyorum. Hadi bakalım Gökçe, sana başarılar.
Sana da başarılar Gürol.
Şimdi buraya çok güzel bir Squid Game bebeği yapacağım. Hem de çok güzel. Ve sonra bölümü geçeceğim. Hadi bakalım şimdi. Ee, bu birazcık ten rengini bulmam lazım şöyle renklerden. Ee, şunu şöyle kapatırsam, şunu şöyle yaparsam. Ee, of, bulamıyorum ya.
Hadi bakalım başarabilirsiniz çocuklar.
Yapacağım yapacağım, merak etme Squid Game askeri. Birazcık da şöyle kalemi büyütelim. Tamamdır. Şimdi ilk öncelikle şöyle bacaklarını yapıyorum. Şöyle tamamdır, bacaklarını yaptım. Ve şimdi Squid Game bebeğinin eteği olur. O yüzden şöyle eteğini yapalım hemen. Tamamdır, eteğini de yaptım. Ve şimdi buranın içini boyamam gerekiyor. Hemen şöyle bir de boyayayım şurayı. Tamamdır, işte çok güzel oluyor. Ee, Gökçe senin nasıl gidiyor? İyi gidiyor mu?
Sanırım, yani, sayılır işte. <chuckles>
Hmm, merak etme Gökçe, yapacağız, buradan beraber kurtulacağız, tamam mı? Hadi bakalım, yapmaya devam et.
Tamam Gürol.
Ben şimdi kafasına geçtim.
Tamamdır.
Sen neresini yaptın Squid Game bebeğinin?
Ben kafasını yaptım.
Vay canına, ben de kafasını yaptım. Çok hızlı gidiyoruz Gökçe. Hadi bakalım şöyle kollarını da çizelim. Ve şimdi yüzünü çizeceğim. Şöyle yüzünü de çizelim bakalım şöyle. Hop, tamamdır. Ve şimdi sıra geldi saçlarına. Saçlarını da yapalım. Saçları sarıydı. Şöyle, şöyle yapalım. Heh, tamamdır. İşte oldu. Bir de şuralara şundan ekleyelim. Tamamdır. Squid Game askeri. Benim resmim bitti.
Hmm, vay canına. Onaylandı. Geçtin.
Uhu, işte bu. Benim resmim bitti. Gökçe sen ne yaptın?
Iıı, hemen gösteriyorum. Çok az kaldı. Bitti sayılır ve bitti. Hı.
Ee, Gökçe bu biraz kötü olmuş sanki ya.
Imm, ne yapayım? Resmim çok kötü Gürol. Sanırım elendim.
Maalesef Gökçe, resmin çok kötü. Son bir hakkın kaldı.
Hayır olamaz. Ee, tamam. Ee, Squid Game askeri. Aa, galiba kargaşa çıktı. Bir gidip bakabilir misin? Ee, millet birbirini dövüyor. Çabuk koş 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 koş.
Aa, ne oluyor acaba? Ne sesi duydun yine?
Ne sesi?
Çabuk koş, git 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 git.
Ne kavgası?
Ee, Kavga falan yok Gökçe, sana yardım edeceğim ben. Gel buraya, gel buraya gel. Ee, ben şimdi senin resmini yaparım, tamam mı?
A, teşekkür ederim. Sen benim kahramanımsın canım arkadaşım.
<laughs> Merak etme, ben şimdi sana çok güzel bir resim yapacağım Gökçe. Ama sen kapıya bak, Squid Game askeri gelmesin.
Tamamdır, ben kapıya bakıyorum. Şu anda buralar temiz gözüküyor, merak etme.
Tamamdır, o zaman ben de hemen şöyle Gökçe Squid Game bebeğini yapıyorum. Şöyle yapalım bakalım şuraya, tamamdır. Şimdi bacaklarını yaptım. Ve şimdi sıra geldi Gökçe eteğini yapmaya. Eteğini de hemen şöyle yapalım. İçini boyayalım. Birisi geliyor mu gidiyor mu bakıyor musun?
A, bakıyorum, bakıyorum ama şimdilik temiz gözüküyor. Gerçekten iyi ki varsın. Seni tanıdığıma çok şanslı hissediyorum.
<laughs> Ben de seni tanıdığıma çok şanslı hissediyorum Gökçe.
Hı hı.
Sen olmasaydın benim burada hiç arkadaşım yoktu. Ama senin sayende bir tane arkadaşım oldu.
Biliyor musun, benim de ilk arkadaşım sensin.
<laughs> Teşekkür ederim. İşte oldu. Ee, son bir de saçını çizeceğim. Ee, birisi geliyor mu Gökçe?
Hayır, hayır, merak etme. Çok az kaldı. Peki ya resim ne durumda?
Ee, resim neredeyse bitti. Hemen şöyle yapalım. Tamamdır. Resmi bitirdim Gökçe.
Ha, kimse yokmuş ya.
I ııı, çok teşekkür ederim.
Sıkıntı yok. Çocuklar, çocuklar.
Allah geliyor geliyor. Gökçe sen orada dur. Elini kalemin, kalemini elinde tut, tamam mı?
Tamam, tamam, merak etme. Burayı yapıyormuş gibi yapıyorum.
Tamam hadi bakalım. Heh, geldi.
Ne oldu? Yapabildiniz mi bakalım resimlerinizi?
Ee, bilmiyorum.
I ııı, neredeyse bitti.
Hmm, tamamdır. Onaylıyorum. Geçtiniz.
Gökçe ve Gürol oyunu geçti. Diğer bölüme geçebilirler.
Yaşasın işte bu.
Yaşasın. <chuckles>
<laughs> Gökçe bak geçtik bölümü, görüyor musun?
Evet, geçtik bölümü, çok mutluyum.
Hadi gelin bakalım. Şimdi yeni oyuna geçiyoruz çocuklar.
Uhu, gittikçe geçiyoruz Gökçe. Büyük ödüle gidiyoruz. Acaba büyük ödülde ne var? Çok merak ettim.
Ben de çok merak ediyorum ne olduğunu.
Şimdi görmüş olduğunuz gibi bu alanda saklambaç oynayacağız. Siz saklanacaksınız, ben sizi bulmaya çalışacağım. Eğer sizi bir dakika içinde bulursam elenirsiniz.
Olamaz Gökçe, sakın yakalanma, tamam mı? Bak senin sana bir şey olmasını istemiyorum. Senin eğlenmeni istemiyorum.
Ben de istemiyorum elenmek. Tamam, merak etme, iyi saklanacağım.
Hadi bakalım, oyun başladı.
Aa, alarm çaldı. Hadi Gökçe çabuk koş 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 koş, saklan saklan bakalım. Ha, tamamdır. Orada Squid Game askeri sayıyor.
on, on bir, on iki.
Aa, hemen saklanmam lazım. Nereye saklanmam lazım? Nereye saklansam? Nereye saklansam? Aa, işte buldum. Buradaki kırmızı yere saklanacağım. Hemen şöyle gidelim bakalım. Buranın kapısı nerede? İşte burada. Hemen şöyle girelim. Hoppala. Tamamdır. Beni burada hayatta bulamaz. Hem buradan Squid Game askerini görebilirim ve nereye saklanacağımı da görebilirim.
Önüm arkam sağım solum sobe, saklamaya ne be. Bir dakika süreniz başladı. Eğer sizi bulursam elenirsiniz.
Umarım, umarım beni bulmaz. Umarım beni bulmaz.
Bakalım acaba yeşil bir yerde birisi var mı?
Aa, yeşil yere bakıyor ama ben kırmızı yerdeyim. <laughs> Beni bulamayacak, beni bulamayacak.
Burada kimse yokmuş. O zaman pembe yere bakmalıyım.
Aa, pembe yere gitti. Acaba Gökçe nereye saklandı? Allah, buraya bakıyor, buraya bakıyor. Aa, beni görmez umarım şurası. Tamamdır, beni görmüyor.
Burada kimse gözükmüyor. Bir de mavi yere gidip bakayım.
Aa, işte bu. Beni hala bulamadı ve Gökçe'yi de bulamadı. Gökçe gördüm.
Umarım beni bulamaz, umarım beni bulamaz. Bu sarı yer çok tehlikeli gibi gözüküyor.
Aa, Gökçe orada. Gökçe, Gökçe beni görebiliyor musun?
Ha? A, görüyorum Gürol, buradayım. Yaşasın, seni bulamadı hâlâ.
Evet, beni bulamadı. Kafanı eğ Gökçe. Sakın gözükme.
Iıı, tamam merak etme, eğdim kafamı.
Son on beş saniye. Bir de kırmızı yere bakayım. Acaba kırmızı yerde birisi var mı?
Olamaz. Buraya geliyor. Buraya geliyor. Buraya geldi. E, evin içine girsin. Hemen aşağıya atlayacağım. Allah. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Tamamdır. Ah, ah, buraya kaçtım. Buraya kaçtım.
Hı, kırmızı yerde de kimseyi göremedim. Son beş saniye. üç, iki, bir ve sıfır. Tamamdır çocuklar. Oyunu kazandınız.
Gürol ve Gökçe oyunu geçti.
Yaşasın.
Yaşasın! İşte bu! <laughs> Gökçe bak ikimiz başarılı bir şekilde geçtik oyunu.
Evet, bir an yakalanacaksın sandım. Ödüm koptu Gürol.
Vallahi Gökçe ben de senin için çok korktum. Sen de yakalanacaksın diye çok korktum.
Neyse ki yakalanmadık.
Hadi bakalım çocuklar, gidiyoruz. Şimdi sıradaki oyuna geçiyoruz.
Vay be, acaba sıradaki oyun ne? Çok merak ettim ya. Bakalım neymiş acaba Gökçe?
Evet, görmüş olduğunuz gibi sıradaki oyun bu. Zombi kafalarından zıplayarak parkur yapacaksınız. Ve sonra zombilerle savaşacaksınız. Eğer bu bölümü de geçerseniz diğer bölüme geçmeye hak kazanırsınız.
Aa, bu birazcık zorlu gibi gözüküyor. Gökçe dikkat et bak, sakın lava düşme, tamam mı? Zombi kafalarına düzgün atla.
Tamamdır ama sen de çok dikkatli ol, olur mu Gürol?
Tamam, merak etme, dikkatli olacağım.
Hadi bakalım, başlayın.
Tamam, ben önden gidiyorum Gökçe. Sen benim arkamdan gel. Hadi bakalım o zaman. Şimdi ilk bunu atlıyoruz. Ay, oh, atladım. Sonra bunu atlıyoruz. Hop, işte bu. Yapıyorum yapıyorum. Sonra buna ah, atladım. Sonra ah, bunu atladım. Ah, Gökçe yapıyor musun? Arkamda mısın?
Evet Gürol, arkandayım, merak etme.
Tamamdır. O zaman ben ilerlemeye devam ediyorum. Aa, tamam, bunu atladım. Sonra da aa, bunu atladım. Ee, sonra da bunu atlayacağım. Hadi bakalım. İşte bu neredeyse bitiyor. İşte bu. Yaşasın. Parkuru yaptım.
Yaşasın. <chuckles> Yaptık.
Aa, işte bu Gökçe, sen de yaptın.
Evet, ben de yaptım ama hâlâ bitmedi. Baksana burada zombiler var.
Hadi bakalım çocuklar, şimdi önünüzdeki sandıktan kılıçlarınızı alacaksınız ve sonra zombilerle savaşacaksınız.
Aa, tamamdır Gökçe. Kılıcı alıyorum. He? Olamaz. Sadece bir tane demir kılıç var.
İyi de ne yapacağız? Ben nasıl öldüreceğim?
Hmm, sen merak etme. Sen benim arkamda saklan. Sana hiçbir şey yapamaz o pislik zombiler Gökçe. Ben onların hepsini işini bitiririm. Patır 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 hepsini işini bitireceğim. Merak etme sen. Ama benim arkamda dur.
Hı hı.
Sana zarar gelmesin.
Teşekkür ederim beni düşündüğün için.
<laughs> Ne demek, rica ederim. Hadi gel bakalım. Gelin buraya pis zombiler. İşinizi bitireceğim. Aa! Olamaz, sayıları çok yüksek. Sayıları çok yüksek.
Bırakın arkadaşımı, bırakın arkadaşımı.
Aa! Aa, Gökçe dikkat et, Gökçe dikkat et. Senin kılıcın yok. Aa, aa, gelin buraya zombiler, gelin buraya. Hepinizin işini bitireceğim, hepinizin. Aa!
Hıı.
Aferin. Başarılı bir şekilde bütün zombileri öldürdün Gürol. Senden bunu beklemiyordum.
Ha? Hepsini öldürdün mü? Vay canına be, nasıl yaptım ben bunu ya?
Bir an kendini kaybettin. Çok güçlüydün. Vay canına, bu bir harika.
<laughs> Sana bir şey olmadı değil mi Gökçe? Sana bir şey yapamadılar.
Imm, bana hiçbir şey yapamadılar. Sen beni korudun.
<laughs> Rica ederim, ne demek?
Hadi bakalım, şimdi sıradaki oyuna geçiyoruz. Gelin beni takip edin.
Tamamdır Squid Game askeri. Geliyorum.
Görmüş olduğunuz gibi diğer oyunumuz Lav Labirenti. Bu lav labirentini erimeden, ölmeden, yanmadan geçmeniz gerekiyor. Ben de sizin arkanızda olacağım.
Tamamdır Squid Game askeri. Ay, burası çok sıcak.
Of! Şimdiden dilim damağım kurudu. Burası da neresi böyle? Buhran sanki.
Evet, çok sıcak burası ama. Aa, eriyeceğim galiba. Başım dönüyor. Çok sıcak.
Gürol dayanmak zorundayız. Başka çaremiz yok. Ne olur dayan. Aaa, çok kötü.
Evet. Dayanmamız gerekiyor. Burada iki tane yol var. Bu yola mı gideceğiz, bu yola mı? <clears throat> Bence bu yola gidelim. Hayır, olamaz. Yanlış yolmuş Gökçe. Geri dön, geri dön. Aa, eriyeceğim şimdi. Dondurma gibi eriyeceğim. Çok sıcak burası.
Hadi bakalım, başarılı bir şekilde geçmeniz lazım. Başarılı bir şekilde. Eğer ölmeden geçerseniz kazanacaksınız.
Yapacağım. Bunu yapacağım. Thanos amcam için yapacağım bunu. Thanos amcam beni yetiştirdi bugünler için. Ah, çok sıcak ama. Çok sıcak.
Gerçekten yanıyorum. Bu ne çok sıcak. Gürol dayanamayacağım.
Ah.
Acaba sen ilerlesen mi? Ben dursam mı?
Hayır. Hayır, hayır Gökçe. Bunu beraber yapacağız. Anca beraber, kanca beraber. Biz en iyi, en iyi arkadaş, en iyi dostuz biz seninle. Hadi gel bakalım. Burada iki yol var. Ben sağ yola gideceğim. Ah, burada bir kapı var Gökçe. Burada bir kapı görüyorum. Şuna bak. Ah, ah. Oh, oh be, sonunda o sıcaktan kurtulduk.
Ah! Oh!
Tebrik ederim. Squid Game oyununu bitirdiniz çocuklar. Ödül sizindir.
Ne?
Ne?
Ödül mü? Oha! Yaşasın!
Vay canına, bu harika. Paraların hepsi bizim mi?
Evet Gökçe, şu paralara bak. Oh, burada bir sürü para var. Burada bir sürü para var.
Sadece para değil çocuklar. Şimdi size bir iksir vereceğim. Gürol, al bakalım, bu iksir senin iksirin.
İksir mi? Bu ne iksiri ya? Frontman iksiri mi yazıyor üstünde?
Evet, bu ikinizin iksiri. Şimdi iksirleri için ve Frontman ve Squid Game bebeğine dönüşün.
Nasıl yani? Bir dakika, hemen şu iksiri içmem lazım. Çok merak ettim. Ha? Vay canına, bu da ne? Frontman oldum ben. Ah Gökçe, sen de Squid Game bebeğine dönüşmüşsün.
Evet, Squid Game bebeğine dönüştüm Gürol. Bu bir efsane.
Sizi tebrik ederim çocuklar. Gürol, sen artık hayatın boyunca frontman olarak görev yapacaksın. Gökçe, sen de Squid Game bebeği ol- olarak devam edeceksin görevine.
Vay be, çok mutluyum. Gökçe, seninle tanıştığım için de ayrıca çok mutlu oldum. Benim arkadaşım olduğun için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Senin sayende oldu her şey. Belki pes edecektim, belki başaramayacaktım ama senin sayende geçtim Gürol.
Hadi bakalım Squid Game bebeği, yapılacak işler var. Beni takip et. Frontman, sen de odana git. Yönetilecek o işler var.
Tamamdır Squid Game askeri. Bütün askerleri, bütün Squid Game'i artık ben yöneteceğim. Çünkü ben frontman oldum.